Mazhar-ı Canı Canan mazhar Canı Canan Hazretleri, evliyanın büyüklerindendir. Seyyiddir. Silsile-i Aliye'nin yirmi yedincisidir. İsmi Şemseddin Habibullah'tır. Babası Mirza Can'dır. Onun ismine izafeten Canı Canan denilmiştir. 1701 yılında doğdu, 1781'de şehit edildi ceddi, ileri gelen devlet adamlarından olup, Teymuriye sultanlarına yakınlıkları vardı. Babası Mirza Can, mevki ve makamı terk edip, fakirliği ve kanaati tercih etti. Servetini Allah için fakirlere dağıttı. Kızının nikahı için ayırdığı 25 bin rubiye miktarındaki altını, bir dostunun şiddetli bir sıkıntıda olduğunu işitince, tamamen ona hediye etti babası memleketinde merhameti, üstün ahlakı, insani meziyetlerinin üstünlüğüyle tanınmış bir zattı. Masarı Canı Canan Hazretleri zekâ, feym ve anlayışının parlaklığını gören firaset erbabı onun yüksek bir fıtrata, yaratılışa sahip olduğunu söylerlerdi. Babası onun terbiye ve taliminde ilim öğrenmesi hususunda çok dikkat gösterdi. Daha küçük yaşta ilim, marifet öğrenmeyi ve çeşitli maharetler kazanmaya başladı. Kıymetli ömrünü çocukluğundan itibaren gayet iyi değerlendirdi. İlim ve marifeti yanında ayrıca çeşitli sanat ve maharetleri öğrendi. Kendisi şöyle demiştir: Çocukluğumda İbrahim Aleyhisselam'ı rüyamda görüp çok iltifat ve ihsanlarına kavuştum. Yine çocukluğumda Hazreti Ebu Bekri ne zaman hatırlayıp ismini ansam, mübarek sureti karşıma çıkardı. Ruhaniyetini gözümle görürdüm, bana çok iltifatta bulunurdu. Yine şöyle anlatmıştır. Çocukluğumdaydı. Bir kimse babamla konuşuyordu. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden bahsettiler. Ben o anda İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ruhaniyetini gördüm. Bana oradan kalkmam için işaret etti.'' bu hali babama söyleyince, anlaşıldı ki sen onların yolundan istifade edeceksin dedi. Allahü Teala benim tînetime, sünnet sünneti seniyeye ittiba etme, uyma hasletini yerleştirmiş. Kendisi ilim tahsilini şöyle anlatmıştır. Farisi lisanını ve diğer bazı bilgileri babamdan, Kur'an-ı Kerim'i, tecvid ve kıraat ilmini, Kari Abdurresul'den akli ve nakli ilimleri de zamanımızın alimlerinden öğrendim. Hacı Muhammed Eftal'den tefsir ve hadis ilmi öğrendim. 15 yaşındayken kendisinden ilim öğrendiğim hocam Hacı Muhammed Eftal bana bir takke hediye etmişti. Bunun bereketiyle zihnim iyice açıldı. Hiçbir şeyi okuyup öğrenmekte zorluk çekmedim. Tahsilimi tamamladıktan sonra bir müddet de talebelere ders verdim. 16 yaşında babam vefat etti vefat etmeden önce şöyle vasiyet etti. Bütün vaktini, kemalatı, olgunlukları ve üstün dereceleri elde etmek için harca. Kıymetli ömrünü boş şeylerle geçirme. Babamın vasiyetine uyarak ilim öğrenmeyi ve öğrendiğim ilimle amel etmeye devam ettim. Bir gece rüyamda evliyadan bir zatı gördüm. Mezarından kalkıp yanıma geldi ve kendi külahını başıma koydu. Bu rüyadan sonra gönlümde makam ve mevki arzusu hiç kalmadı. Tasavvufa yönelme arzusu iyice fazlalaştı. Bir defasında rüyamda gayipten bir ses, bizim seninle işimiz var. İnsanların hidayete kavuşması ve onları hidayete kavuşturacak yolun yayılması senin sebebinle olacak dedi. Bu rüyayı da görünce tasavvufa yönelip batın nisbetini elde etmek arzum iyice kesinleşti. Bu maksadıma kavuşmak için Seyyid Nur Muhammed Bedayuni'nin huzuruna gittim. Mübarek yüzünü görünce marifet sahibi bir zat olduğunu anladım. Sünnet-i seniyeye son derece bağlı, dinin emirlerine tam uyan, yüksek ahlak sahibi bir zattı. Sohbeti kalbe safa veriyor, cana can katıyordu. İyice anlaşılmıştı ki, arayanlar maksada onun huzurunda kavuşuyor, ölmüş kalp onun huzurunda dirilip itminana eriyor. Hakka kavuşmak orada müyesser oluyordu. Beni talebeliğe kabul etmesini arz edince, istiharesiz talebe kabul etmediği halde beni derhal kabul etti. Feyzleri o kadar bereketli ve tesirliydi ki, bir teveccühle talebesinin kalbi zikretmeye başlardı. Ona talebe olup feyizlerine kavuşunca gönlüm aydınlandı, çok iltifatına kavuştum. Kısa zamanda Nur Muhammed Bedayuni Hazretleri'nin sohbetinde yetiştim. Tasavvuf hallerine gark olmuştum. Ben muhabbeti ilahinin sarmasından, cezbenin çokluğundan uykuyu, istirahati, yemeği, içmeyi terk etmiştim. İnsanlardan uzaklaşıp yalnız başıma dolaşmaya başladım. Açlığın şiddetinden ağaç yaprağı yemiştim. Vaktim hep kendimden geçmiş bir vaziyette ve murakabe halinde geçiyordu. Asıl maksada kavuşmayı böylece bekledim. Nihayet o hale geldim ki, Rabbini görüyormuş gibi ibadet et hadisi şerifinde istenen vasfa ulaştım. Mahviyet, fena ve beka hallerine kavuştum. Büyüklerin tarif ettiği maksada sırrı tevhide yükseldim. Nur Muhammed Bedayuni benim hallerime bakıp bana karşı tevazuyla büyük bir sevgi ve alaka gösterdi. Bir gün ikimiz karşı karşıya otururken İki güneş karşı karşıya gelmiş, birinin nurundan diğeri görülmüyor. Eğer taliplerin terbiyesine yönelsen alem nurlanır buyurdu. Yine bir gün bana "Sen de Allahü Teala'ya ve Resulüne karşı muhabbet yüksek derecededir. Bizim yolumuz senin teveccühlerinle yayılacak. Sana Şemsettin Habibullah ismi verildi." buyurdu ve talebelerinden bir kısmının yetiştirilmesini bana havale etti. Hocam Seyyid Nur Muhammed Bedayuni'nin sohbetine dört sene devam ettim. Sonra bana icazet verdi. Bana ehli sünnet itikadı üzere olmamı, sünnet-i seniyeye uymamı ve bid'atlerden sakınmamı vasiyet etti. Hocası Seyyid Nur Muhammed'in vefatından sonra insanları irşada ve doğru yolu anlatmaya başladı. Derslerine, sohbetlerine, alimler, amirler, veliler ve halk devam edip ondan feyz aldılar.'' Mir Müslüman, Senaullah Pani Püti, Gulam Kaki, Seyit Alimullah, Seyit Abdullah Dehlevi gibi büyük alimler ve veliler yetiştirdi. Masarı Canı Canan Hazretleri buyurdu ki: Allahü Teala bize en olgun aklı, doğru ve keskin görüşü ihsan etti. Saltanat işlerinin idaresi ve memleketin nizamı hususunda herkesin haline uygun en güzel usulü öğrenmiştim. Bunun için zamanın meşhur devlet adamları alacakları silahları ve diğer mühim şeyleri bizden sorar ve bizden aldıkları cevaba göre hareket ederlerdi. Yine şöyle buyurmuştur. Muhterem babamın bereketli terbiyesiyle yetiştikten sonra, bende öyle bir hal hasıl oldu ki, bir bakışla herkesin ne olduğunu ve kalbindekini anlardım. Bulunduğum yolun nuruyla, insanların saadet veya şekavet, cennet veya cehennem ehli olduğunu alınlarından okurdum. Nevab Han Firuz Cenk, masar Canı Canan Hazretlerini soğuğu şiddetli bir kış gününde üzerinde eski bir elbiseyle gördü. Bu halini görünce ağladı. Yanında bulunan adamlarından birine, biz ne bedbaht insanız ki, büyüklerimizden bir zat hediye kabul etmiyor ve ona hizmet etmekle şereflenemiyoruz dedi. Bu hadise üzerine Masar-ı Canı Canan Hazretleri biz zenginlerden bir şey kabul etmemeye, almamaya kararlıyız. Hayat güneşimiz batmaya yüz tuttu, ömür bitmek üzere. Şimdiye kadar kabul etmedik buyurdu. Sonra Nevap Han Firuzcenk bin rubiye para hediye etmek istedi. Kabul buyurmadı ve biz sizin servetinizin yiyicisi değiliz. Onu fakirlere dağıtınız dedi. Yine Afgan serdarlarından biri Eşrefi denilen 300 altın göndermişti. Bunu da kabul buyurmayıp, her ne kadar hediyeyi kabul etmek lazımsa da mutlaka kabul etmek lazım olduğuna dair bir emir yoktur. Bize kendi talebelerimiz ihlas ve ihtiyatla haram karışmaması için dikkat ederek hazırladıkları hediyeleri getiriyorlar. Onları bile kabul etmiyoruz. Kaldı ki ümeranın ve zenginlerin hediye edeceği şeylerin tam helalden hazırlanmış olduğu şüpheli olanları hiç kabul etmeyiz.'' Onda insanların hakkı vardır. Kıyamet günü onun hesabını vermek zordur. İmam-ı Tirmizi'nin Ebu Berze'den getirerek yazdığı hadis-i şerifte, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Kıyamet günü herkes dört suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamayacaktır. Ömrünü nasıl geçirdi? İlmiyle nasıl amel etti? Malını nereden nasıl kazandı ve nerelere harcadı? Cismini, bedenini nerede yordu, hırpaladı? Bunun için çok dikkat etmek lazımdır buyurdu. Masarı canı canana yine devlet adamlarından biri Hindistan'ın meşhur meyvesi olan en beden Hint kirazından bir miktar hediye göndermiş ve kabul etmesi için de çok yalvarmıştı. Bunun üzerine iki tane embe alıp gerisini iade etmiş ve bu fakirin gönlü bunları kabul etmek istemiyor buyurmuştu. Biraz sonra huzuruna bir bahçe sahibi gelip falan emir size gönderdiği embeleri bizden zulümle alıp size hediye etti dedi. Bunun üzerine mazlumun hakkının verilerek himaye edilmesini söyledi. Sonra da Sübhanallah, onun getirdiği bu yiyecek bizim batırımıza zararlı oldu buyurdu. Ondan sonra da malı şüpheli kimselerin ikramını hiç kabul etmedi. Yine bu hadise üzerine yiyeceklerin en zararlısı, kazançları şüpheli olan zenginlerin ikram ettiği yiyeceklerdir.'' hatta fakirlerin ikramları da şüphelidir. Çünkü onlar da bu yemekleri hazırlamak için kazançları şüpheli olan zenginlerden borç alıyorlar buyurdu. Masarı Canı Canan Hazretleri bu hususta şöyle buyurmuştur. Yenilen lokmalar insanı muvaffakiyete kavuşturmalı, taat ve ibadetin nurunu artırmalıdır. Fakirliği zenginliğe tercih etmeli, sabır ve kanaati seçmeli, teslimiyeti ve rızayı seciye haline getirmelidir. Resulullah Efendimizin Allah'ım Ali Muhammed'in rızkını kafi gelecek kadar kıl buyurduğu duasına uygun olarak insan için lazım olan şeyleri yeteri kadar istemelidir. Eshab-ı kiram da böyle dua ederdi. İsrafa düşürecek kadar zengin, sıkıntıya, borca düşürecek kadar da fakir olmamalıdır. Kulluk vazifesini yerine getirip, ölüme hazır beklemeli, gönlü başka arzulara bağlamamalıdır. Ölüm ilahi bir hediyedir. Allahü Teala'ya kavuşmak ve Resulullah Efendimizin didarını, mübarek yüzünü görmektir. Masarı Canı Canan Hazretleri hocalarına büyük bir muhabbet ve ihlasla bağlıydı. Bilhassa İmam-ı Rabbani Hazretlerine derin bir muhabbeti vardı. Her neye kavuşmuşsam hocalarıma olan muhabbetim sebebiyle kavuştum. Kulun amelleri nedir ki Allahü Teala'nın rızasına kavuştursun? Fakat Allahü Teala'nın rızasına kavuşmuş ve makbul kullarından olan zatları sevmek, onlara muhabbet beslemek Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için en kuvvetli vasıtadır buyurdu. Masarı Canı Canan Hazretleri şöyle anlatmıştır. Bir defa cihanın süsü ve kainatın serveri olan Peygamber Efendimizi rüyada görmekle şereflendim. Yan yana uzanmış yatıyorduk. O kadar yakındı ki mübarek nefesi yüzüme geliyordu. Bu esnada susadım. Serhent büyüğünün oğulları, yani İmam-ı Rabbani hazretlerinin evladı da oradaydılar. Resulullah onlardan birine su getirmesini emir buyurdu. Fakir, ya Resulallah, onlar benim pirimin evladıdır diye arz ettim. Onlar bizim sözümüzü tutarlar buyurdu. Onlardan bir aziz kalkıp su getirdi. Kana kana içtim. Sonra, ya Resulallah, hazretiniz müceddidi elfisani hakkında ne buyurursunuz diye arz ettim ümmetimde onun bir benzeri yoktur buyurdu. Ya Resulallah, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatı mübarek nazarlarınızdan geçti mi? dedim. Buyurdu ki, eğer ondan hatırladığın bir yer varsa oku. Ben de İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bazı mektuplarında geçen ve Allahü Teala için o veraül vera, sonra yine veraül veradır. Yani Allahü Teala ötelerin ötesidir. Akıl neyi düşünür ve neyi tasavvur ederse o değildir buyurduğunu okudum. Resulullah Efendimiz bunu çok beğendi ve tekrar oku buyurunca tekrar okudum. Bu ifadeleri çok güzel buldu. Bu hal epey bir müddet devam etti. Ben gördüğüm bu rüyada Resulullah Efendimizin mübarek nefesinin ve sohbetinin bereketiyle kendimi tamamen nur ve huzur içinde buldum. Uyanıkken ele geçen şeylerden daha çok bereketli olan bu rüyanın bereketiyle günlerce acıkmadım ve susamadım. Masarı Can Canan Hazretleri şehit olarak vefat etti. Vefatından birkaç gün önce bu fani dünyadan gitme zamanının geldiği ve Allahü Teala'ya kavuşacağı için bambaşka bir aşk ve şevk içindeydi. O günlerde ibadet ve taatlerini daha da arttırmıştı. Bir taraftan da talebeleri ve sevenleri akın akın sohbetine geliyorlardı. Sohbetleri ve murakabeleri büyük bir huzur hali içinde geçiyordu. Sohbetleri sırasında huzurunda toplananlar yüz kişiden ziyade olur, bereketlere ve feyizlere kavuşurlardı. Vefatının yaklaştığı günlerde talebelerinden Molla Nesim, memleketine gidip dönmek üzere izin istediğinde bu talebesine artık seninle bir daha görüşeceğimiz malum değildir buyurdu. Bu sözleriyle vefat edeceğine işaret etmişti. Bunu işiten talebeleri ağlaşmaya başlayıp gözyaşlarını tutamadılar.'' Yine vefatının yaklaştığı günlerde talebelerinden Molla Abdurrezzak'a yazdığı bir mektupta, ömrüm 80 yaşını geçti, ecelim yaklaştı, bize hayır duada bulun diye yazmıştı. Bu sıralarda talebelerinden diğerlerine yazdığı mektuplarında da aynı şekilde işaret etmiştir. Yine vefatının yaklaştığı günlerde kavuştuğu nimetleri dile getirerek ve şükrederek şöyle buyurdu. Kalbimden her ne geçtiyse, ve her ne nimete kavuşmak istediysem Allahü Teala onları bana ihsan etti. Beni İslam'ı hakikiyle şereflendirdi ve çok ilim ihsan etti. Salih amel üzere istikamet verdi. Büyüklerin tasavvuf yolunda bildirdiği şeylerin hepsini verip keşf, tasarruf ve keramet ihsan etti. Beni dünyaya düşkün olmaktan ve dünyaya düşkün olanlardan da uzak eyledi. Ancak Allahü Teala'ya yaklaşmakta yüksek derece olan şehitlik derecesine kavuşamadım. Hocalarımın, mürşitlerimin çoğu şehitlik şerbetini içmekle şereflendiler. Şu anda ben yaşlandım. Vücudum zayıf düştü. Cihad edecek ve böylece şehitliğe kavuşacak gücüm, takatim kalmadı. Ölümü sevmeyen, istemeyenlere şaşılır. Ölüm Allahü Teala'ya kavuşmaya sebeptir. Masar Canı Canan Hazretleri böylece şehitlik derecesine kavuşmayı çok arzu ettiğini dile getirmişti. Ömrünün son günlerini yaşadığı sıralarda huzuruna gelip gidenler iyice artmıştı. 1781 senesinin Muharrem ayının yedisinde, çarşamba gecesi kapısının önünde pek çok kimse toplanmıştı. Bunlar arasında üç kişi ısrarla içeri girmek istiyorlardı. Nihayet izin alıp içeri girdiler. Bunlar Moğol ve Mecusi idiler huzuruna girince, masar Canı Canan sen misin?'' dediler. masar Canı Canan Hazretleri de ''Evet benim.'' buyurdu. Meğer bunlar, masar Canı Canan Hazretlerine kast edip öldürmek üzere gelmişlerdi. İçlerinden biri üzerine hücum edip hançer vurmaya başladı. Vurulan hançer darbesi kalbine yakın bir yere isabet etmiş, ağır yaralanmış ve yere yıkılmıştı. Durumdan haberdar olan Nevap Necef Han, sabah erkenden Frank bir tabip gönderdi. Tabibe, çabuk gidip bu mübarek zatı tedavi et. Onu yaralayanlar da yakalanınca kısas yapılsın dedi. Frank tabip gidip Masarı Canı Canan Hazretlerinin yarasına baktı ve geri dönüp kasten Nevvab Necef Han'a iyileşip kurtulur. Başka tabip göndermeye lüzum yok dedi. Masarı Canı Canan Hazretleri bu yaralı haliyle üç gün daha yaşadı. Yaralarından devamlı kan aktı üçüncü gün cuma günüydü. Öğle vakti ellerini açıp Fatiha-i Şerif'i okudu. İkindi vaktinde günün bitmesine kaç saat vardır buyurdu. Dört saat vardır dediler. O gün hem cuma hem de aşure günüydü. Akşam olunca üç defa derin nefes aldı ve şehit olarak vefat etti. Masarı Canı Canan Hazretleri İslamiyetin yayılması ve insanların hakiki saadete kavuşmaları için çok üstün hizmetler yapmıştır her biri üstün birer cevher olan kıymetli zatlar yetiştirmiş ve onları insanlara rehberlik yapmakla vazifelendirmiştir. Talebeleri de bulundukları yerlerde insanlara İslamiyeti öğretmişler, imanlarının vicdanileşmesini sağlamışlardır. Böylece her biri bulunduğu yerde İslamiyete uyulmasına, güzel ahlakın yayılmasına ve insanların birbirlerine karşı iyi muamelede bulunmalarını sağlamışlardır. Onları tanıyıp seven insanlar, onların sebebiyle temiz bir hayat yaşamak ve saadete kavuşmakla şereflenmişlerdir. Masarı canı canan hazretleri buyurdu ki, her kim ki dünyaya düşkün olanlar arasına karışırsa, sohbetin bereketlerine ve tasavvufun nurlarına kavuşamaz. Bir kimse dünyaya düşkün olanlar arasına ihtiyaç olduğu kadar karışır ve halis niyetli ve batıni nisbetini muhafaza ederek aralarında bulunursa zararı yoktur. Dünya melundur ve dünyada olan şeylerden Allah için yapılmayanlar da melundur. Allahü Teala'nın sevgisiyle dünya sevgisi bir araya gelmez. Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için masivayı yani Allahü Teala'dan başka her şeyi ve bütün maksatları terk etmek lazımdır. Masarı Canı Canan Hazretlerinin kendi eshabına, talebelerine nasihatleri şöyledir. Takvanın ve veranın, haramlardan ve şüpheli şeylerden sakınmanın yolu, Resulullah Efendimiz'e mütabiat yani tam uymak ve onun bildirdiklerini candan kabul etmektir. Kendi halinizi ehli sünnette bildirilen hususlarla karşılaştırınız. Eğer haliniz ehli sünnette bildirilen hususlara yani dinin emirlerine uygunsa makbuldür. Uygun değilse merduttur, reddedilecektir dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmak için ehli sünnet ve cemaat itikadı üzre olmak lazımdır. Dünya metaı pek azdır. Masarı canı canan hazretleri kemal derecede züht ve tevekkül sahibiydi. Dünyadan ve dünyaya düşkün olanlardan son derece sakınırdı. Kendisine verilmek istenen hediyeleri kabul etmezdi. Kabul ettiği çok nadir olurdu. Zamanın padişahı Muhammed Şah, veziri Kameruddin Han'la Mirza Canı Canan'a haber gönderip şöyle dedi. Allahü Teala bize öyle bir mülk verdi ki hatırlarından her ne geçerse hediye olarak göndeririz. Yeter ki istesinler. Masarı Canı Canan Hazretleri bu teklif üzerine şu cevabı verdi. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen onlara şöyle de dünyanın metaı pek azdır. Buyurarak dünyanın yedi iklimindeki mal ve mülkün az bir şey olduğunu bildirdi Az bir şey olan bu yedi iklimden biri de Hindistan olup o da senin elinde bulunmaktadır Bunun kıymeti nedir ki büyüklerin himmetinin esasıysa ondan uzak durmaktır Yine o havalinin devlet adamlarından biri Masaruca'nın Ca'nan Hazretleri için bir dergah yaptırdı ve bütün dervişlerin ihtiyacını da karşılayacağını bildirerek kabul etmeleri için arz etti fakat Masarı Canı Canan Hazretleri kabul etmedi ve bizim için her yer birdir. Allahü Teala'nın indinde herkesin rızkı takdir edilmiştir. Vakti gelince herkes rızkına kavuşur. Dervişlerin hazinesi sabır ve kanaat olup bu kafidir buyurdu. Hakiki ilaç. Masarı Canı Canan Hazretlerinin 87 mektubu ve merfuzatı, kelimatı tayyibat denilen kitapta vardır. Mektuplardan biri: Kardeşim, zamanımızın talebesinin zayıflığından, evliya'dan keşif ve keramet istediklerinden ve birinci asrı göz önünde tutmadıklarından bahseden mektubunuz geldi. Biriniz ki başka şeyhlere meyli olan sefihleri, akılsız kimseleri talebe edinmeye lüzum yoktur. Akıllı ve muhlis kimselerden bu işe talip olanları kabul etmelidir. Üzülmeyiniz. Allahü Teala hakiki hakimdir. Ali İmran suresi 31. ayetinde mealen ey habibim onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz. Allah da sizi sever buyrulması bütün yollardaki saliklerin, talebelerin maksadı olan Allahü Teala'nın sevgisini ve rızasını kazanmayı peygamber efendimize tabi olmaya bağlı kıldı. O mütehassıs doktor kulları gaflet ve günah hastalıklarından kurtarmak için ilaç ve perhiz yerinde olan emir ve yasakları gönderdi. Bu reçeteyi tatbik edip uygun ilaçları alan, perhize riayet eden sıhhat ve şifa bulur. Kaçınan kendini ziyan ve telef etmiş olur. Bu reçetenin bir sureti, bir de hakikati vardır. Suretiyle avam Müslümanları hareket eder. Bu da itikadını düzelttikten sonra dine uygun olarak amer edip emir ve yasaklara uymakla olur karşılığı da cennetin nimetleri ve cehennemden kurtulmaktır. Hakikati ise havassa, seçkinlere mahsus olup kalplerin nurlanması, parlaması ve nefislerin teskiyesi temizlenmesidir. Bunda bildirilmiş olan suret bulunmakla beraber riyazet ve mücahedelerde de vardır. Burada ele geçen tecelli ve keşiflerdir. Surete iman ve İslam, hakikate ise ihsan denir. Nitekim hadis-i şerifte ihsan Rabbine onu görür gibi ibadet etmendir buyuruldu. Hakikatsiz suret, derideki hastalıklara çare bulmada, çıban ve yaralar üzerine konulan merhem ve ilaçlar gibidir. Yarayı iyileştirir, çıbanı geçirir. Elbette faydasız değildir. Hakikatin ise suretsiz hiç faydası yoktur. Belki o hakikat değil, mekli ilahidir. Bundan Allahü Teala'ya sığınırız. Hakikat temizlemek, yani hastalıklı, mikroplu, bozuk maddeleri çıkarıp atmak gibidir. Çünkü yerinde kalırlarsa yine hasta edebilirler. Tam sıhhate kavuşmak, büsbütün şifa bulmak, bu iki tedavinin birlikte yapılmasıyla olur. Bu açıklamadan Peygamber Efendimizin tedavisinin, eshab-ı kiramın tabiatlarında nasıl sıhhat ve şifa tesirleri yaptığı kolaylıkla anlaşılabilir. Muhakkak ki o tedavi ve ilaç, Allahü Teala'yı çok sevmek, bütün gayretiyle Resulullah'a tabi olmak, taat ve ibadetlerden lezzet duymak ve günahları çirkin görüp nefret etmekten başkası değildi. Bu da onlarda kalplerin huzuru ve nefislerin temizlenmesi tesirini yapıyordu. Resul-i Ekrem'in bereketli sohbeti ve İslamiyet reçetesinin tatbikiyle bu mertebelere pek kısa zamanda, belki bir anda kavuşuyorlardı. Onlar daha sonraki asırlarda söylenen zevk ve mevacitlerden ziyade, suret ve hakikate son derece riayet ve ihtimam gösterip, hakikati koruyan sureti muhafaza edip, keş ve keramete itina göstermediler. Bunları kemalin, olgunluğun icap ve şartlarından saymadılar. O halde tam sıhhate kavuşmak isteyen bir talip, Resulullah'ın sünnetine uymayı, bütün riyazet ve mücahedelerden üstün, ve buna ait olan nur ve bereketleri bütün feyizlerden efdal bilmelidir. Bütün zevk ve mevacitlere, batın cemiyeti ve devamlı huzur yanında değer vermemeli ve bu öz ve hakikatlerin elde edilmesine sebep olan büyüğü, Resulullah Efendimizin vekili bilmeli, ona canla başla hizmet edip bu yolda çocuklar gibi ele geçen ceviz meviz gibi şeylerle tatlı olsa da yetinmemelidir. Fıkıh bilgilerini öğretiniz. Fıkıhsız din olmaz. Ehli sünnet itikadını öğretmeye, yaymaya pek ehemmiyet veriniz. Her şeyinizde Allahü Teala'nın habibi olan Peygamber Efendimize ittibaya, uymaya gayret ediniz. Çünkü Allahü Teala habibine uyanları çok sever. 21. mektup